Dördüncü soru. Yukarıdaki görselden, metinden aşağıdaki yargıların hangisi çıkarılamaz? Görselimizi bir inceleyelim. Ardından seçeneklere dönelim. Görselimizin birinci bölümünde bisikletin en çok kullanıldığı ülkeler sıralanmış. Finlandiya, İsveç, Danimarka, Hollanda, Belçika, İsviçre, Almanya, Çin. Hemen ikinci bölüme baktığımız zaman bir altında dünyada bin dokuz yüz ellilerde yılda yirmi milyon bisiklet üretilirken iki binlerde yılda yüz milyon bisiklet üretilmiş. Yani bir artma söz konusu. Üçüncü bölüme baktığımızda Türkiye'de yaşa göre bisiklet kullanım oranları bakın yirmi yaş altı yüzde on dört iken yirmi otuz dört yaş aralığı yüzde otuz sekiz, otuz dört kırk dört yaş aralığı yüzde yirmi dört. Yani bazen azalmış bazen artmış arkadaşlar. Türkiye'nin bisiklet ihracatına baktığımız zaman bakın iki bin on yedi yılında yüz yetmiş yedi bin dört yüz on iki iken iki bin on sekizde biraz daha artmış, iki bin on dokuzda bir düşme söz konusu. Seçeneklere baktığımız zaman Türkiye'nin yurt dışına bisiklet satışı yıllara göre farklılaşmış mıdır? Evet, farklılaşmıştır. Bazen artmış, bazen azalmıştır. B şıkkına baktığımızda zaman dünyada bisiklet üretimi geçmişten bugüne artmış mıdır? Evet, artmıştır. Burada çıkartılır. İsviçre ve Hollanda en çok bisiklet kullanılan ülkelerdendir. Evet, bunu da saymıştık. Ama D şıkkında böyle bir söz, böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Türkiye'de bisiklet kullanım oranı yaş ilerledikçe bazen azalmış, bazen artmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacak. Değerli öğrenciler, beşinci sorumuzla beraberiz. Buna göre aşağıdaki grafiklerin hangisi sözü edilen öğrencilerden herhangi birine ait değildir diyor. Demek ki yukarıda bizlere bilgi verilmiş ve aşağıda bu grafikle alakalı bir soru sormuş. Öncelikle bilgilerimizi bir okuyalım arkadaşlar. Bir bilgi yarışmasına katılacak olan Ayşe, Beril, Cemil ve Demir'in iki hafta boyunca günde kaç saat çalıştıkları belirlenmiş ve her birinin çalışma süresi grafik üzerinde gösterilmiştir. Öğrencilerin çalışma sürelerine ilişkin şunlar bilinmektedir. Öğrencilerimize bakalım. Ayşe, her iki haftada da en fazla ve en az çalıştığı günler aynıdır. Beril, haftanın her günü birinci hafta ikinci haftadan daha fazla çalışmıştır. Cemil, çalışma saatleri birinci hafta gün geçtikçe azalırken ikinci hafta gün geçtikçe artmıştır. Demir, her iki haftada da hafta sonları hafta içindeki günlere göre daha az çalışmıştır. Bilgilerimiz bunlar.
Grafikleri dikkatle incelediğimizde arkadaşlar, A seçeneğindeki grafiğin yukarıdaki bilgiye göre Demir'e ait olduğu, B seçeneğindeki grafiğin yukarıdaki bilgilere göre Ayşe'ye ait olduğu, D seçeneğindeki grafiğin yukarıdaki bilgilere göre Cemil'e ait olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Fakat C şıkkındaki grafiğin hiçbir öğrenciye ait olmadığı görülüyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.